Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Bugün bizlerle birlikte Selahattin Çelebi Beyefendi. Bizlerle efendim cami ve namaz konusunu konuşuyoruz. Bu yıl Diyanet'in çok güzel bir etkinlikleri var. Acaba etkinliklerini öğrenelim, neler yapacağız? Bu yıl bize neler bekliyor Diyanet'imizden? Evet hocam.
Evet efendim. Biz doğrusu bu hafta ile ilgili Diyanet İşleri Başkanımızın önderliğinde, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde bütün arkadaşlarımızla çok güzel programlar hazırladık. Hem Ankara, İstanbul büyük şehirlerimizde hem ülke genelinin tamamında. Bütün müftülüklerimizle, il ve ilçe müftülüklerimizle paylaştık. İnşallah bu pazar günü, 11 Ekim pazar günü sabah namazında Fatih Camii'nde bizim camilerde sabah namazı buluşmaları uygulamamız vardır. Biraz bu açılış sebebiyle gençlik huzurda buluşuyor diye böyle bir ifadeyle, böyle bir sloganla yola çıktık.
Evet. Çalışmamız var.
İnşallah Fatih Camii'nde genç komutan, genç Fatih'in yanında hemen Fatih Camii'nde.
Aa, ne güzel hocam.
Efendim?
Ne güzel diyorum.
Evet, evet.
Çok büyük bir keyif olsa gerek.
Diyanet İşleri Başkanımızın da katılımıyla özellikle İstanbul'daki genç kardeşlerimizi Fatih Camii'nde pazar sabahı buluşmaya bekliyoruz.
Hı hı.
Güzel böyle zikirli, tefekkürlü, sohbetli, dualı bir buluşma programı olacak. Ardından bir ikramımız olacak inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra efendim öğlen namazının akabinde Süleymaniye Camii'nde saat 14'te, 11 Ekim pazar günü saat 14'te Süleymaniye Camii'nin avlusunda Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın açılış programını gerçekleştireceğiz. Yine muhterem başkanımızın katılacağı ve seçkin davetlerimizin, din görevlilerimizin, halkımızın, gençlerimizin, yaşlılarımızın, çocuklarımızın, hanımlarımızın, engelli kardeşlerimizin, sağlıklı kardeşlerimizin, yani toplumun tamamına hizmet veren camiye gelen kardeşlerimizin tamamının katılacağı bir açılış programıyla inşallah haftamızı açmış olacağız. Ülke genelinde panellerimiz var. Cami ve namazla arınma, cami ve namazla diriliş şeklinde çalıştığımız panelistlerden organizeler yaptık. Üniversite hocalarından, Diyanet camiasında seçkin hocalarımızdan panelistleri belirledik ve ülke genelinde değişik şehirlerde panellerimiz olacak. Ayrıca KYK, Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki öğrencilerimize yönelik çalışmalarımız olacak. Sevgi evlerinde, huzur evlerinde, namazdayım, huzurdayım şeklinde çalışmalarımız olacak.
Evet.
Genç kardeşlerimize yönelik yine çalışmalarımız olacak. Hakikaten büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla haftayı inşallah pazar günü başlatacağız. Tabii bu vesileyle işin manevi tarafına da ağırlık verdik.
Hı hı.
Ülke genelinde 100.000 hatmi şerif okuttuk.
Maşallah hocam. Allah kabul eylesin.
Dar-ı Beka'ya göç eden din görevlilerimizin ruhuna, camilerimizin yapımında emeği geçen kardeşlerimizin ruhuna bağışlanmak üzere, şehit olan kardeşlerimizin, bu camilerle bezenmiş yurdumuzu koruyan, Yurdumuzun korunması uğrunda hayatlarını feda eden şehit kardeşlerimize, gazi kardeşlerimize, hayatlarını veren bütün kardeşlerimize bağışlanmak üzere 100.000 hatmi şerif okuduk.
Evet. Hı hı.
İnşallah onun da duasını açılış programımızda gerçekleştireceğiz.
Allah kabul eylesin hocam.
Amin.
Gerçekten çok güzel hizmetleriniz var.
Hamdolsun.
Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Amin. Amin.
Ulaşamadığımız her kişiye de ulaşmamızı nasip eylesin.
İnşallah izleyicilerimizi ısrarla İstanbul'daki açılış programımıza ve il ve ilçelerde müftülüklerimizin düzenleyeceği camiler ve din görevlileri haftası ile ilgili programlara bekliyoruz inşallah.
Evet. Evet, inşallah izleyicilerimiz muhakkak katılsınlar.
İnşallah, inşallah.
Ezanı duyduğumuz zaman Efendimizin dediği gibi engelli bir insana söylediğini biz inşallah sağlıklı bir, evet, kesinlikle.
Evet. Ne büyük bir kaide değil mi? Ezanı duyuyorsan icabet edeceksin.
Hı hı.
Yani biz ezanı duyduğumuzda en güzel namaz camide cemaatle kılınan namaz.
Evet.
Hep birlikte huzuru ilahiye çıktığımız namaz. Hep birlikte beraber kıldığımız namaz en güzel namaz.
Kesinlikle çok güzel. Çünkü Arabistan'a gittiğiniz zaman oradaki namaz saatlerine göre hayatınızı endeksliyorsunuz.
Evet.
Mesela ne diyorsunuz? Sabah namazından sonra şuradayız diyorsunuz ya da öğle namazından sonra buradayız diyorsunuz.
Evet.
Aslında bizim de hayatımızda bunun olması gerekiyor ama inşallah bir gün Rabbim nasip eyler.
Günümüz beş vakte bölünmüş zaten. Yani biz onu iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet, iyi değerlendirmek lazım. Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şimdi ben de mutfak kısmına uğruyorum.
Buyurun.
Evet, müsaadenizle.
Hay hay.
<laughs> Evet ustam.
Evet.
Hazır mı tavuk Meksikanımız?
Evet, şu anda tavuk Meksikanımız hazır.
Evet. Şimdi peki.
Bunun beraber bir sunumunu yapalım. Hanımlar görsün.
Görsünler değil mi?
Evet, kesinlikle.
Nasıl bir sunum yapacaksınız merak ediyoruz.
Sunumumuz da lezzetli olacak.
Evet.
Burada iki porsiyon var ama biz bunun bir porsiyonunun sunumunu yapacağız şimdi.
Evet.
Hanımlar evde eşlerinin gözüne de hitap edecek tabii ki.
Tabii.
Efendim.
Böyle bir sofra herkesin hoşuna gider usta.
Tavuklarımızı yan yana koyduk. Evet. Sanırım azar yemezler yani hanımlar.
Evet.
Ama dediğimiz gibi tabii ki camiden geliyorsa kesinlikle sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Evet. Kızmayacağız değil mi hocam?
Evet, kızmayacaklar beyler.
Peki.
Tavuklarımızı yan yana dizdik efendim. Ondan sonra tavuklarımızın üzerine hazırladığımız soteli, biberli, domatesli, mısırlı, zeytinli, jalapeno biberli sotemizi, sosumuzu hazır koyuyoruz.
Evet. Hı hı. Sosumuzu. Evet, harika görünüyor.
Evet, şöyle güzel bir sunum yaptık.
Evet.
Şöyle de hanımlar görsünler efendim. Afiyet olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz usta. Şimdi şöyle yapalım mı? Siz salatamızı da hazırlarken acaba biz dün ne yaptığı izleyelim mi hep birlikte?
Evet. Tabii ki.
Evet efendim, dün ne yaptığı hep birlikte izliyoruz.
Tabii ki efendim.
Ay poğaçası ve aynı zamanda pirinç salatası yapacağız değil mi izleyicilerimize?
Evet.
Malzemelerimizi isterseniz söyleyelim.
Malzeme listesi: 2 su bardağı ılık sütümüz var.
Evet.
2 paket kuru mayamız, 2 yemek kaşığı toz şekerimiz, 1 su bardağı sıvı yağımız, 2 adet yumurtamız, 250 gram beyaz peynirimiz var.
Hı hı. Evet.
1 yemek kaşığı tuzumuz var, maydanozumuz var iç malzemesi için, 250 gram beyaz peynirimiz var. Biraz da kaşarımız var Dost TV mutfağından değerlendireceğiz inşallah.
Evet.
Pirinç salatası için malzemeleri de...
Yine malzemelerimizi söyleyeyim. Belki izleyicilerimiz de bizlerle birlikte hazırlıklarını yapabilirler.
Evet. Evet, 1 su bardağı pirincimiz, 1 bardak sıcak suyumuz var.
Hı hı.
İlk önce pirincimizi ıslattık.
Evet.
1 tatlı kaşığı tuzla birlikte 1 su bardağı bezelyemiz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, limon suyuna ihtiyacımız var. Pul biber, tuz. İsteyenler değişik baharatlar kullanabilirler. En çok yakışan yeşillik taze soğan ve dereotu.
Hı hı.
Havucumuz var, rendeleyeceğiz. Salatalığımız var, turşu salatalığımız. Onu da ince ince doğrayacağız ama tercihe bağlı, isteyenler süsleme yaparken konserve mısır ya da kırmızı biberle renklendirebilirler. 2 bardak ılık sütümüzü ılıtıyoruz ve yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Küçük bezeler alıyoruz.
Evet.
Onu küçük merdanemizle açıyoruz.
Hı hı. Evet efendim, hep birlikte dün ne yaptığı izlemiş olduk. Dün de çok güzeldi, çok keyifliydi. Ve diğer taraftan ustam çorbamızı hazırladı. Çorbamız pişti. Yemeğimiz, ana yemeğimiz hazır.
Ve salata yapacağız şimdi.
Ve şimdi salatamızı da izleyicilerimizle gösterelim nasıl yaptığımızı.
Pratik bir salata.
Roka salatası yapacağız değil mi ustam?
Evet, roka salatamız efendim.
Evet.
Malzemelerimizi sayalım hemen. Rokamız var.
Evet.
Bir demet kadar.
Hı hı.
Ondan sonra Akdeniz marulumuz var. Kırmızı kıvırcık diye de adlandırdığımız.
Evet. Hı hı.
Evet, zeytinimiz var, mısırımız var, domates, salatalık ve tulum peynirimiz var. Evde hanımlar isterlerse
Evet.
tulum peynirinin üzerine ceviz de koyabilirler kesinlikle.
Hı hı.
Güzel olur, lezzetli olur.
Güzel, lezzetli olur değil mi ustam?
Evet. Doğruyoruz rokalarımızı.
Hı hı.
Tabağımızı alalım yanımıza.
Evet.
Tabağımızı.
Şimdi ilk önce roka salatası diyorsak rokadan başlıyoruz değil mi ustam?
Evet. Evet, rokalarımızdan başladık.
Evet, büyük büyük.
Büyük büyük doğradık bunu.
Hı hı.
Sonuçta yanında çatal.
Çok fazla C vitamini kaybı olmasın istiyoruz değil mi ustam?
Evet, evet.
Amacımız bu.
Evet. Hanımlar elleriyle de parçalayabilirler.
Evet, arzu ederlerse.
Ama biz şimdi arzu ederlerse tabii ki.
Peki.
Akdeniz marulumuzu da attık.
Evet.
Fazlasını aldık. Kesinlikle israf etmiyoruz efendim. Kesinlikle.
Kesinlikle dikkatliyiz.
Evet, dikkatliyiz bu konularda.
Evet.
Zeytinimiz var. Zeytinimizden böyle evde hanımlar çekirdeklerini çıkardıkları zeytinleri de koyacaklar efendim. Mısırımız. Mısırımızı da attık efendim içine.
Evet, ilave ediyoruz.
Tabii ki kesinlikle.
Hı hı.
Salatalığımızı da koyduk. Biraz domates. Bunlar pratik ama görünüşte ve damak tadında başarılı salatalar efendim.
Hı hı. Lezzetli. Hı hı.
Lezzetli salatalar.
Evet.
Ve al biberi. Dediğimiz gibi evde hanımlar al biberinin yanında ceviz de kullanabilirler. Biz bugün bunun üzerine tulum peyniri.
Evet. Tulum peyniri de yakışır salatayla, çok güzel olur.
Evet, tulum peyniri. Tabii ki şöyle 2 adet yeterli olur. Ve zeytinyağı kullanacağız efendim.
Evet ve zeytinyağı.
Evet.
Harika.
Şöyle.
Göze ve gönüle hitap ediyor değil mi ustam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Göze de hitap ediyor, gönlüne de hitap ediyor efendim. Hem sonuçta
Evet.
her şey aşkla yapıldığı zaman güzel oluyor.
Peki. Gayet güzel.
Evet.
<laughs> Evet.
Her şey aşkla hocam.
Her zaman sevgimizi, aşkımızı sunacağız inşallah. Peki ustam, siz süslerken biz hocamızı davet edelim.
Tabii ki efendim.
Hocam buyurun sizi alalım. Ustam sizi de alalım. Şimdi bir çorbamızın tadına bakın. Buyurun hocam, bu tarafa alalım.
Hocam buyurun.
<laughs>
Çorbamızın tadına bakacaklar efendim.
Evet.
Hocalarımız bakalım ne kadar puan alacağız bugün için.
Şimdi ustam size servis yapacak. Evet. 10 üzerinden kaç puan acaba?
Acaba efendim. İnşallah güzel olmuştur. Sonuçta aşkla yaptık biz de.
Bu kadar aşkla yapılan yemek mutlaka güzel olmuştur.
Kesinlikle demeyelim de hocam.
Peki. Bakalım, bakalım beğenecekler mi ustam?
İnşallah diyelim. Hocam buyurun.
Efendim teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Evet. Gayet güzel.
Hocam bu da sizin.
Biraz acıdır hocam.
Şimdi domates çorbamız. Kaçıranlar varsa özellikle sütlü yaptık biz.
Tamam, yeter.
Evet, sütle yaptık.
Çok teşekkürler.
İçinde tereyağı, süt, un ve az bir salça var.
Evet.
Ne kadar güzel.
Hocam şöyle öne doğru alabiliriz sizi. Çok geride kaldınız. Evet. <laughs> Evet, domates çorbamız hazır. Ustam salatamızı hazırlıyor diğer taraftan ve süslüyor.
Harika bir tadı var.
Hocam afiyet olsun.
Harika bir tadı var. Elinize sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Hakikaten nefis.
Gerçekten beğendim.
10 mu versem, 20 mi versem?
Torpil geçmiyoruz değil mi? Torpilimiz yok.
Hayır.
Hocam torpil yapmayalım lütfen.
Şahane. Hakikaten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Evet, evet ustam. Gayet güzel. Diğer taraftan da tavuk Meksikan.
Salatamızı da. Evet, tavuk Meksikan.
Hı hı.
Pirzola'dan, tavuğun pirzola etinden efendim.
Yaptık.
Ben onu alayım isterseniz hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Evet. Birazdan devam edebiliriz. Ve <coughs>
Bunu da alayım hocam.
Bir taraf ayrı ver hocam.
evet, diğer taraftan da Meksikan'a bakalım mı ustam?
Tabii ki. Buyurun.
Hocalarım. Evet.
Hocam sizin ayakta biraz zor olacak sanırım ama şöyle tadına bakarsanız.
Şöyle bir tadına bakıp sonrasında devam edebiliriz. Bu yemekler arkadaşlar çöpe gitmiyor.
Evet.
Konuklarımız sonrasında devam ediyor. Bazen izleyicilerimiz merak ediyorlar. O yemekleri yiyor musunuz, bizlere anlatır mısınız diye. Evet, yemekler yeniliyor, tadına
Kesinlikle.
Efendim gerçekten çok güzel.
bakılıyor.
Hocam
Çok lezzetli. Elinize sağlık.
afiyet olsun hocam
Evet.
Elinize sağlık.
gerçekten.
Ustamın eli
10
Gerçekten güzel değil mi hocam?
güzeldir gerçekten ama beğendik mi?
üzerinden 10. 10 üzerinden 10. Çok güzel.
Şahane şahane efendim.
Çok güzel.
Torpil yapmayalım lütfen kesinlikle.
Hayır. Hayır.
Peki.
Çok güzel.
<laughs> Peki o zaman.
Ellerinize sağlık.
Peki.
Salatamız da hazır efendim. Salatamızda da bir iki dokunuş ve bugünü bitiriyoruz.
Hı hı. Evet. Gayet güzel bir roka salatamız da var.
Güzel bir, evet.
Harika. Evet.
Salatamızı da şöyle bir süsledik.
Evet.
Gelen misafirimize güzel gözükmesi amaçlı.
Hı hı. Harika bir görsel sunumumuz var. Evet, roka salatası nasıl yapılır kısmını da öğrenmiş olduk sizden ustam.
Evet efendim.
Evet, harika.
Çok güzel.
Ellerine kollarına
Afiyet olsun hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
sağlık.
Peki.
Elinize sağlık.
Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ediyoruz.
Çok
Afiyet olsun.
Ustam ellerinize sağlık, teşekkür ediyoruz.
lezzetli, çok güzel olmuş.
Hocam teşekkür ediyoruz
Afiyet olsun efendim.
Ben de teşekkür ediyorum.
katıldığınız için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz ev sahipliğiniz için, bizlere bu
Ustam teşekkür ediyoruz.
Evet.
fırsatları verdiğiniz için.
Evet.
Allah razı olsun. Kolay gelsin diyorum.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Hocam sizin son olarak söylemek istediğiniz.
Efendim, aşkla yapılan, muhabbetle yapılan yemekler nasıl güzel oluyorsa, aşkla kılınan namazlar da aynı şekilde insana mutluluk verir ve insanı Yüce Allah ile buluşturan, dirilten namazlar olur.
Hı hı. Evet. Evet.
Onun için bugün kıldığımız namazları aşkla kılmaya, huzur-u ilahide olduğumuzun farkında olarak kılmaya ve bizi dirilten namazlar, yücelten namazlar olarak kılmaya bizim çok ihtiyacımız var.
Evet.
Yüce Rabbimiz bize bu konuda yardım eylesin. Hepimiz bu konuda birbirimize destek olalım.
Amin. Amin, amin inşallah. Evet efendim, bir programın maalesef yine sonuna geldik. Rabbim bizleri namazsız bırakmasın inşallah. Huzurundan alıkoymasın inşallah bizleri. Evet efendim, unutmayın, her şeye ve herkese rağmen hayat güzeldir.
<laughs>